Dur yavaş yavaş yavaş. Evet arkadaşlar. Dur yavaş. Anguslarımız geliyor arkadaşlar, evet. Yavaş. Yavaş. Oy. Bitti mi Ali? Oğlum bu hayvanlar var ya. Telef olmuş. Allahu Ekber. Ha bunlar ufacık lan bunlar ha.
Saat bir gece.
Evet.
Sabah bir gece çalışıyor.
Evet arkadaşlar. Anguslar geldi. Neyse birazdan içine girelim. Şimdi yerini ayarladık. Ama küçük. Arkadaşlar merhaba. Anguslarımız geldi. Aman şöyle güneşe geldik. Hay bismillah. Şöyle yonca veriyoruz. Yemlerini döktük. Normalde yemini az yiyorlar. Hayvanlar çok yorgun. Gemide mahvolmuşlar. Şöyle gözleri bazılarının nasıl diyeyim boz inmiş. Su toplamış. Onlara göz merhemi sürdük. Ondan sonra toparlayan vardı iki tane. Onlara da toparlamaları düzelsin diye florken vurdum. Onlara da girdik. Hayvanlar Allah'tan şansımıza biraz uslu yani, bilmiyorum. Bazı yerlere gidiyorduk, hayvanlar çok saldırgan oluyordu. Bizimkiler biraz daha uslu. Şöyle görüyorsunuz Ali elleriyle bakıyor, özel bakım yapıyor. Kardeşim benim ya maşallah. Kolay gelsin Ali Baba.
Tamam. Teşekkür Teşekkür geç.
Heh. Şöyle yoncalarını veriyoruz. Arkadaşlar genelde sade kırmızı, şöyle görüyorsunuz. Sade siyah, kırmızı akbaş, siyah akbaş yani angus. Ondan sonra Hereford diyorlar o. Bu şekilde karışık gelmiş yani. Sularla diğer taraftan veriyoruz. Şöyle görüyorsunuz. Bunlar alışır. Bunlar alıştıracağız inşallah. Elimizden geldiğince kendimizi alıştıracağız. Çünkü alıştırmazsak sıkıntı. Küçükken alıştırmazsak yarın bir gün büyürse bunlarla hiç baş edemeyiz. Bizi bayağı perişan ederler. O yüzden e, devamlı içine giriyoruz yani. E, bu hafta içi de kanları alınacak bunların tahminim. Ondan sonracığıma nasıl diyeyim? İşte aşıları falan yapacakmış Tarım İl Müdürlüğü'nden. Gelip bunların herhalde şap aşıları, çiçek aşıları, o bölgeye has aşılar mı artık bilmiyorum. Buraya has aşılar mı? Nasıl aşılar vurulacak bilmiyorum. E, hayvanlarım ortalama iki yüz otuz beş kilo geldi.
E, limanda da biraz sıkıntı yaşadık. Milletin malı iki yüz altmış, iki yüz yetmiş, iki yüz doksan falan geliyordu. Aynı yerden çıktı benimkiler iki yüz otuz beş kilo gelince adamlar bir daha tırı soktular. Dediler hani bu niye böyle hafif geldi. Ondan sonra biz dediler tamam siz çıkın. E, kamyonu gönderiyoruz. Biz çıktık. E, kamyonu bir daha tutmuşlar, bir daha tartmışlar bir sıkıntı mı var diye. Ama bizim hayvanlarımız hepsi çok aşırı büyük değil. İçinde küçük de var. Yani benim hayvanlar iki yüz otuz beş kilo ortalama geldi ağırlıkları. Ee, biz de bunların hemen e, kremlerini falan sürdük gözlerine. Göz kremleri olsun. Ondan sonra yani göz merhemi. Toparlayanlarına flörken vurduk. Yani elimizden gelenleri yaptık bakalım. İşte hayvanlar gördüğünüz gibi çamurun içinde geldiler. Yani her bir hayvanın zaten bir on kilo üstünde şöyle gördüğünüz gibi çamur vardı. E bunu da sen satın alıyorsun. Yani kilosu sana kaça geliyor? yüz doksan iki T L'ye geliyor. altı dolara geldi yani. yüz doksan iki T L. Adam üstündeki çamuru da sana satıyor. Şimdi şurada her bir hayvan, mesela ben yirmi iki hayvan aldım. yirmi iki tane hayvan. Düşünün iki yüz yirmi kilo çamur da almış olduk. E ne yapar? beş altı milyar sırf bunun üstündeki çamur eder. E benim gibi bir sürü adam vardı orada yani. Ya işte hayvanlar biraz e, alışmaya çalışıyor. Nasıl diyeyim size arkadaşlar? Yani bayağı bir yorgun geliyor. Artık kaç gündür gemiden geliyorsa şimdi de burada parça parça veriyorlar yani. Herkes malımız geldi gidip orada bekleyelim yok. Adam arıyor. Mesela bugün bir yirmi kişi alıyor. Yarın yirmi beş kişi alıyor. Yani yirmi yirmi beşi geçmiyormuş. Her gün o şekilde veriyorlarmış sırayla. Mesela bizim e, kayınbabagilin malı da var. Onlar, onlar da pazartesi günü gidip alacakmış sanırım. Onlar pazartesi günü gidip alıp gelecekler. Bu şekilde yapıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi. İçine girip çıkmazsak olmuyor. Yani stres yapıyor ama şimdi hayvan yorgunken içine ister istemez ara ara gireceksiniz. Bunlar alışsın yani bizim hayvanlar gibi. Halit şey Hasan o tarafa geç. Hasan.
Yani bakalım inşallah bir kilo gelirler. Böyle burayı da sulama yeri yaptık. Şimdi hayvanlar daha küçük olduğu için burada su veriyoruz. Ama bunu yarın bir gün ayarlayacağız tabii ki. Bu teknenin bir tarafına bu pirket, bir de bir diğer tarafına pirket. Öbür tarafında yine yemlik yapacağız. Hayvanlar burada yine suyunu içiyor. E, toparlanma var. Çünkü hayvanlar biraz hırçın olduğu için gemide bayağı bir sıkıntı yapmışlar arkadaşlar. Yani gemide bile e, sağa sola vurmuşlar yani. Vücudunda yara olanlar var ister istemez. Biraz sıkıntı var. Dur şöyle çekeyim. Çok güneşli, tersi geldik de. Yani bunların da e, şimdi böyle durgunu falan vardı içlerinde. Veteriner de birkaç gün ellemedi de arkadaşlar, şimdi birkaç gün ellemeyip de şimdi aşı yapacak olursak bu hayvan biraz gücünü toplarsa bizi mahveder yani. Ben öyle tahmin ettim. Yani içine giremeyiz. Yani gireriz de yani hayvanı zapt edemeyiz. Çok kendini sağa sola vuruyor. Yani bu hayvanla baş ederiz. Tutuyoruz. Çünkü hayvan hiç insan görmediği için hayvan kendini sağa sola vuruyor. Yani hayvan kendine zarar veriyor. O yüzden bari yorgunken, biraz kendine değilken ister istemez bunları yapmamız lazım diye düşündüm yani. Çünkü gözlerine zaten boz inmiş. Onları hemen Allah'ın izniyle merhemledik, ilaçladık. Ondan sonra bakın gözleri kapalı, görebiliyor musunuz da? Bazılarının gözleri kapalı yani, merhem sürdük. O da neyden oluyor? Şimdi bunlar gemide geldiği için ister istemez asit yani. Hayvan idrarını, zibilini yapıyor. Onun asidi yakıyor. Bir de denize geliyor artık, tuzlu su mu diyor, diyorlar ne? O da olabilir. Hayvanlar bayağı bir sıkıntı yaşıyor. Yani bunları indirirken videomuz da var. Yani hayvanlar kendine çok zarar vermesin diye. İşte şuraya şöyle bir aşı yolu yaptık. Artık tarımcılar da gelip aşı vuracak. Yani adam tarım müdürü diyor aşı yolu yoksa diyor ben gelip inne vurmam diyor. Bir aşı yolu yaptık bakalım geçici. Hayvanların geldiği iklim sanırım biraz soğukmuş. Uruguay'dan geldi bunlar. Demek Uruguay şu an soğuk, kışmış muhtemelen. Hayvanların tüylü yani. Tüyleri uzun. Bizim burada sıcak. Hayvanlar inanın çok e, nasıl diyeyim, terliyorlar, böyle harlıyorlar, yem yemek istemiyor, ağızları salya ama ağızları açık nefes almaya alıp veriyorlar.
Biz de devamlı suluyoruz bakalım. Suyunu içiyorlar. Yemi de ağır girmek istemiyoruz hayvanlara. Yani zaten yaz bitene kadar ağır girmeyeceğim yani. Yaz bitene kadar bu hayvanlar iki kilo yemi geçmeyecek. bir kilo sabah, bir kilo akşam. Bu yem ayarına gidecek. Şimdi önlerine yonca döktük. Yoncalarını yiyorlar. Yani hafif besleme hayvanı. Hafif besleyeceğiz. Ee, ondan sonra da bunları arkadaşlar Allah güç kuvvet verirse aşıları bittikten sonra bir Deklomax'la Ademin gireceğim. Zaten bir kere girebilirsek bir kere girebiliriz. Ama bazıları besleyenler diyor bunlara hiç Deklomax Ademin girmenize gerek yok. Sadece hap atın diyorlar. Daha önce besleyenler. Ee, vallahi bilmiyorum ben de. Şimdi adamlar beslemiş bu şekilde gerek yok diyorlar da ben yine de bir yapabilirsem deneyeceğim yani. Deklomax falan vurmayı deneyeceğim yani. Allah'tan bir şey olmazsa bir deneyelim. Farkı ne olur? Görürüz sonuçta. Sadece hap atıyorlarmış. Bunu nasıl yapıyorlarmış? Misal e, yaz bitimi. Şimdi hava sıcak, bunlara hap atılmaz. Hayvan daha anca buraya adapte olacak. Ancak yaz sonu Eylül'ün on beşinden sonra artık Ekim'in başlarında e, bunlara hap atıyorlarmış. İşte mal başı yedi tane falan. on on beş gün sonra bir daha hap atıyorlarmış yani. İki defa. Ondan sonra hiçbir şey yapmıyorlarmış. Yemi veriyorlarmış yani. Mesela dört kilo. Ondan sonra biraz büyüdükten sonra altı kilo, yedi kilo. İşte en son kesim öncesi de işte bir, bir ay önce, kırk gün önce veya iki ay önce, kesimden iki ay önce de mal başı onar kilo yemle besiyi bitirip malı kesime gönderiyorlarmış. Hızlı etleniyor diyorlar. Bizim de hedefimiz inşallah Ramazan ayına çıkartmak arkadaşlar. Ramazan ayında Allah'ın izniyle keseceğiz. Hedefimiz o. Bir bakalım. Şimdi Angus'ta da bunlar arkadaşlar artık parça parça bir şeyler yaptıkça da atmaya çalışacağım. Videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet. Kendinize iyi bakın. Evet arkadaşlar, Anguslarımızı gece indirdik. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi iki tane.
Evet. Arkadaşlar Anguslarımız geldi ama hiç beklediğimiz gibi değil. Yani iki yüz otuz beş kilo. Hayvanlar telef olmuş hep bakın. Çamurda. Yarın gündüz daha da iyi çekeriz bunların videosunu da. Yarın yarın daha da iyi videolarını çekeriz. He?